Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Rüzgar ve Efe var. Hadi. Efe, Rüzgar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu şimdi?
Ne yapacağız burada? Anlamadım.
Zombilerden kaçacağız. Arkadaşlar bugün Ripull MiniGames oynuyoruz. Kanalımızda ilk Ripull MiniGames.
Zombi gördüm.
Zombi nerede?
Şu an benim olduğum yerde. Yukarı çıkın.
Efe sen neredesin?
Zombi sizin oraya gelebilir.
Tamam, yukarı çıkıyorum.
Efe sen neredesin Efe?
Şu an birisini kovalıyor. Şu an bir
Arkadaşlar oyunu anlatayım. Ay, araya düştüm. Oyun bir böyle karşımıza oyunlar geliyor.
Herkes nerede?
Aa, ben de zombi oldum.
Rüzgar seni gördüm.
Ben zombi oldum.
Allah! Sen zombi misin? Efe sen zombi.
Evet.
Efe zombi misin?
Efe, Rüzgar diyor ki zombi misin diyor.
Yok ben değilim Rüzgar. Bak senin yanındayım şu an.
Aha, çocuğu yakaladım, ben zombiyim.
Selamun aleyküm.
Bu arada arkadaşlar ben oyunu daha önceden oynuyordum. Nasıl 5 levelim anlamadım ama. 25 yapmaya çalışıyorum kendime.
Allah yine düştü. Yine bize bilecek mi?
Sizi belki ebelerim.
Lan!
Ama bu yarışma zaten en çok oyun kazanan kazanır.
Allah! Lina! Lina yakalayamaz ki.
Aynen. Allah zombi geliyor.
Şu ağzını açmasaydım.
Bu arada
Şu ağzını
Geliyor.
Rüzgar'ın sesi
açmasaydım.
Allah zombi.
az gelebilir arkadaşlar.
Ya ben de oldum.
Ay. Aa ben de oldum.
Ben de oldum.
Evet, hepimiz zombiyiz artık.
Yine ne haber?
Herkes zombi.
Zombi.
Aha, Efe burada, Rüzgar da burada arkadaşlar. Tipimize bakın ya.
Öldük. Öldük. Ya zombi yakaladı.
Bakın bu yanımdakiler Rüzgar ve Efe. Level 1.
Koş koş koş. Koşun herkes de beni.
Efe çıkamıyor. Aha, finish. Bu arada arkadaşlar oyundakileri şöyle göstereceğim.
Sabah atlayın aşağı. Bom.
Ay. Evet, Ripull Mini Games.
Herkes aşağı.
Hani bu Epic Mini Games var ya, ona benziyor.
Oy üçüncü. Üçüncü.
Rüzgar.
Ama yine sen açıyor musun?
Efendim.
Sen Efe'yi duyuyor musun?
Görüyorum şu an. Şu an burada. Benim tam önümde koşuyor.
Duyuyor musun diyorum. Duyuyor musun?
Sesimi sesimi.
Ses versin.
Rüzgar.
Ses versin bakayım.
Konuş Efe.
Duyuyor musun Rüzgar?
Ha duyuyorum. Duyuyorum.
Tamam okey.
Tamam. Efe, sen Rüzgar'ı duyuyor musun?
Yine gelsene.
Ben duyuyorum. Ben her şeyi duyuyorum. Seni bile duyuyorum ben.
Ay!
Ay.
Ay, bu oyunu unutmuşum arkadaşlar. Ya!
Öldüm.
En sevdiğim oyunmuş. Neyse ben şuradan petlerimi takayım. Hangi pet? Ay, ne oldu ya?
Herkes öldü mü?
Ben öldüm.
Ben ölmedim. Beni İzlemek isteyen izlesin.
Evet ya.
Aa Efe ölmüş. Efe öldü mü?
Hangi pet taksam ben bunu takacağım. Bunu daha iyi.
Aa Efe öldü mü? Aa Efe ölmüş. Ha?
Efe ölmedi mi?
Aa Efe şu an bunu izliyorum.
Wow! Wow wow!
Şu an bunu izliyorum. Onu izliyorum.
Ben de.
Ben
Aha düşecek.
Ya
Aha bak ben böyle dersem
düştü.
abi siz de heyecan ettirdiniz. Olmuyor böyle haksızlık.
wow demeseydim var ya belki de devam edecekti.
Ederdim ama ben buraları geçeceğim. Bu ne Lina? Basalım mı?
Bence ikimiz de buraya girmeyelim.
Bir dakika ben şunu...
Ya artık video bitirsek mi yoksa oyundan mı çıkalım?
Ya video bu kadar kısa olmaz. 4 dakikalık video olmaz.
Olur olur, bir şey olmaz.
10 dakika yapacağım.
10 oldu.
6 dakika sonra videoyu bitireceğiz.
İnşallah o.
Pasifiko'ya girmek istiyorum.
Ben istiyorum. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Arabalarımız siyah olacak.
Evet çünkü hırsız olacağız.
Ama bir de kamyon alacağız. Kamyon. Belli olmasın diye. Birisini kaçırırız belki.
<laughs> Ya! <laughs> Rüzgar duyuyor musun?
Ne? Ama hayır.
Hepsini duydum.
Ama kamyonların arkasında şey olsa bile binebiliyorsun. Kapısı olması bile.
Evet.
Bence bu bundan daha iyi bir plan yok. Bundan daha iyi bir plan yok.
Bak duydun mu ya? Benim fikrim daha güzel.
Evet. Duydum. Aa şey. Şimdi arkadaşlar buzla futbol oynayacağız. Karşı takımda Rüzgar var.
Aa çok kayıyorum. Allah. Efe bizden mi?
Efe sizden.
Hayır bizden. Efe benden.
Ben tek başıma kaldım arkadaşlar. Ay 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 ay, ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Topu alıyor. Top nerede?
Top nerede bilmiyoruz ki biz de.
Ben şu an topa vura vura.
Allah.
Aha kalecisi var bunların.
Bizim yok. Bizim yok.
Aa Lina sen benden değilsin. Sen kırmızı takımlısın.
Evet. Sizin kaleciniz var. Aa bizim de var. Kaleci orada dur.
Sadece zaten orada durur. Ay bize geliyor.
Ya ne oluyor?
Basını gönder.
Ay! Başım döndü arkadaşlar. Bir durun, bir durun.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya bir dakika durun şimdi.
Bizim takım şu an ortalığı yıktı.
Hatta ben yıktım lan, herkesin içinden geçiyor.
<laughs>
Gider.
Ben geçiyorum.
Ben yıktım takımı şu an. Arkadaşlar.
Lan Allah da çekelim şu topu.
Hadi ben vur.
Gol atayım lan.
Piş, piş, piş. Evet. Aha.
Evet.
Ya var ya, çıkartmasalar gole gidiyordum.
Kaleci tut.
Aha aha aha.
Gidemez ki, gidemez ki. Kaleci benim.
Aha, gol attık.
Ya git ya. Yuh.
<laughs> Efe'nin klasik sözü. Aa, bize de gol geldi.
Nerede? Nerede o kaleci gibi duran? Nerede o kaleci gibi duran?
Ay.
Yes.
Var ya.
Oy.
Arkadaşlar 1-1.
Oley ben kaleci. Kaleci top nerede? Kaleci ben alırım, tamam teşekkürler.
Kaleci yes yazdı. Bir tanesi yes yazdı lan. Allah yere düştü.
Aha, Rüzgar yere düştü.
Onun yere düşme var.
Vur level 1.
Hayır. Ya finish ya, berabere bitti.
Ay bir gol atacağım.
Evet.
Gol atacağım.
Beraber. Aha, ikinciyim. İşte bu.
Ay ikinciyim.
Ben kaçıncıyım?
Sen kaçıncısın?
Sen ikincisin Rüzgar.
Herkes ikinci oldu zaten. Sadece birkaç tane birinci vardı.
İkinci oldular. Tamam hadi. Koşu 2'ye girelim.
Hayır.
Bir de bana artık oldu.
3 dakika sonra. Dur, 3 dakika sonra.
3 dakika olmaz. Hadi ben de Pasika'ya giriyorum.
Ha, 3 3.
Ya 3 nedir?
Olmaz.
Benim az da benimki çok. Gel gel buna gelin. Rüzgar ona gelme şuna gelin. Orada. Ne haber?
Neye girdiniz ya? Bu ne?
Bu olacak. Bu olacak.
Ha tamam, biliyorum. Arkadaşlar şimdi lavlardan kaçacağız.
Bu ablalar burada duruyor. Ne olmuş ki?
Ay. <laughs> Ya neden bunu seçtiniz ki?
Al kürekle vurayım. Al kürekle vurayım. Patladı. Oğlum benim olduğum yer patlayacak ya. Benim olduğum yer patlayacak.
Benim patladı zaten, patlayacak birazdan. O belli.
Allah ben de aşağı düştüm. Aşağı düştüm lan.
Sadece sarı yerler patlıyor şu anlık. Evet, 99 tane kaldı. Üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta yuvarlak içine alayım orayı.
Aa, sarı yerlere basacak bir şey olmuyor.
Alamam ki.
Efe ben seni izleyeceğim.
Bu Efe mi?
Lina bak.
Bakıyorum.
Allah.
Efe'ymiş bu.
Siz neredesiniz? Aha Efe'yi gördüm. Aha Efe çöküyorsun. Yok Efe başka yerdeymiş. Bir şey diyeceğim. Sarıların üstünden çıkabiliyor muyuz?
Çıkabiliyoruz.
Efe düştü.
Wow. Burada kalacağım. Burası güvenlikli. Ben şöyle demeyeyim de.
Ya ben başka ülkeye girdim.
Ay.
Ya.
Efe öldü.
Bir dakika kalmıştı. Vay bir dakika.
Efe öldü.
Ben Rüzgar gel.
Efe öldü. Ne düşünüyorsun Efe?
Başka ülkeye girenler girsin.
Aha ben de gittim. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı.
Yoksa
Bir dakika. 9 saniye. Evet. Sonraki görüşmek üzere.
Herkes farklı ya.
Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay diyeyim.
Bye bye. Bye bye.
bay bay.
Bye bye.